Dur.
Her gün önüne yem koydun, su koydun. Aşısını veteriner getirdi.
500, 800.
Yürekten yastığım olur, yürekten yastığım. Sevipten alamayan yürekten yastığım olur, yürekten yastığım. Sen, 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 sen. Ayırır mı durur mu da hayattan vurdu mu, hayattan vurdu. Anamı delisi neredeyim unuttun mu, neredeyim onu? Sen beni bir kerecik aradın da sordun mu, aradın da. Canlı canlı ayrılır. Fistana bak fistana, düştü gavuristana, düştü gavuristana. Sevdalık bilmeyenler gitsin Arabistan'a, gitsin Arabistan'a. Sevdalık bilmeyenler gitsin Arabistan'a, gitsin Arabistan'a. Gide gelen ormana, ormanın yolu.
Ha bunu dolduracağız, ha bunu elinizi cebinize sokun. Akrep mi var cebinizde? La ilahe illallah. Ha bu dolacak, dolacak.
Sizler mutluysanız biz de mutluyuz. Biz mutluysak, Bodrum mutluysa ülkemiz de mutlu. Mutluluğunuz daim olsun, birlik beraberliğiniz daim olsun. 2025 yılımız daha iyi olsun diyorum. Festivali organize eden derneğimize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi eğlenceler diyorum.
Evet, güzel memleketimizin her köşesinden, misak-ı milli sınırları içerisinden, doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden birçok vatandaşımız, yurttaşımız Bodrum'da hep birlikte kardeşçe yaşıyorlar. Muğla'mızda hep birlikte kardeşçe yaşıyoruz. Lazı, Çerkezi, Arabı, Kürdü, Türkü, gayrimüslimi veya yabancı vatandaşlarımız kim Türk kimliği taşıyorsa hepsine kucaklarımızı açıyoruz. Muğla'mız, Bodrum'umuz böyle bir kent. Hoşgörü kenti, sevgi, saygı kenti. O yüzden bu güzel organizasyonlar burada bir daha anlam kazanıyor. Gerçekten bizler dediğim gibi biraz önce saydığım gibi Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla bu ülke topraklarında yaşayan herkes toplumsal barışı sağladığı zaman birbirimizi anlamaya çalıştığımızda ve birbirimizin farklılıklarına saygı gösterdiğimizde Türkiye'yi hiç kimse tutamaz arkadaşlar.
Festivali sadece bir lezzet durağı, sadece bir kültürün tanıtıldığı bir festival, bir etkinlik değil, aynı zamanda kültürlerin harman olduğu, vatandaşlarımızın sosyalleştiği, geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşattığımız ve halkımızın iç içe kültürel bağ kurduğu çok önemli organizasyonlardan biri haline geldi. Biliyorsunuz ki geleneksel olarak tam 9.sunu düzenliyoruz bu sene. Şu anki Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız, kendisinden bayrağı devraldığım kıymetli abim Ahmet Aras Başkanımız çok güzel bir şekilde bu festivali, bu organizasyonunda çıtayı çok üst seviye bir yere koydu. Bizler de oradan aldığımız bayrağı yine Karadeniz Kültür ve Dayanışma Derneğimizle beraber nasıl daha iyi yapabiliriz, nasıl daha geliştirebiliriz bunun arayışına girdik ve bu sene 9.sunda yine Muğla Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli katkılarıyla, Bodrum Belediyesi'nin değerli mesai arkadaşlarımın kıymetli katkılarıyla ve tabii ki olmazsa olmaz siz canım Bodrumların, siz kıymetli Karadenizlerin kıymetli katkılarıyla çok güzel bir etkinlik, festival yapıyoruz.
Yoğun bir çalışmayla birlikte arkamızda gördüğünüz dev kadromuzla beraber inşallah size güzel bir gün, Karadeniz günü yaşatıyor olmanın biz de mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, bu alanda biz de sabahtan beri geziyoruz. Hakikaten birliğin, kardeşliğin, sevginin, hoşgörünün kenti olan Bodrum'da Karadeniz günü olarak yaşamaya ve yaşatmaya devam edeceğiz inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bu alanda her 81 ilimizin vilayetinden, hatta yurt dışından da turist arkadaşlarımıza rast geldik, gördük, sizler de görmüşsünüzdür. Hakikaten Bodrum başka bir kent. Bu kente aşığız. Evet, bu doğduğumuz yer olmayabilir ama doyduğumuz yer burası ve gerçekten de çoluğumuzun çocuğumuzun nafakasını kazandığımız, güzel işler yaptığımız, yapmaya gayret ettiğimiz, sosyal alanlarıyla, her şeyle beraber biz de Bodrum'un her türlü yanında olmak için gayret gösteriyoruz.
Burada kavgasız, gürültüsüz, hakikaten ağız münakaşası bile olmayan binlerce insanın bir arada yaşadığı ve eğlendiği, coştuğu, kültürlerimizi birbirlerimizle paylaştığımız güzel bir gün yaşıyoruz. Onun için burada hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Gerçekten.